Bak amcası şunun güzelliğine.
Hakikaten çok güzel bir bebek. Allah bağışlasın. Narin, sen bu güzelliğin senin olduğuna eminsin.
Nasıl yani?
Bu çok güzel bir şey de hani karışmış falan olmasın.
Allah Allah, sen kendine bak asıl.
Şaka bir yana en az senin kadar güzel bir bebek. Biliyorum ruhu da senin gibi güzel olacak.
Sağ olasın abay.
Bunu yeğenime getirdim. Odasına asarsın. Uğur getirir.
Abay bu çok güzel.
Ben işledim.
Vallahi.
Hadi bakalım, hazır mıyız?
Sıla, bak abay ne yapmış.
Çok güzel abay, ellerine sağlık.
Sağ olasın.
Abay, bak ne diyeceğim sana. Bizim Feride'yi sana çırak versek ya. Babası kuyumcuymuş eskiden, beraber çalışıyorlarmış. Vallahi bir kolye yapmış. Yani görmen lazım.
Belki de birlikte çalışabilirsiniz ha?
Tabii canım, neden olmasın?
Gel.
Kendi de isterse tabii.
Hadi bakalım, annemler de evde bekliyor. Ayşe'cim şunları da al.
Vay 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 vay.
Hoş geldin evine Yaren kız.
Hoş geldiniz yavrum, hoş geldiniz.
Ana sen niye kalktın?
Kızım kalkmam mı böyle bir günde? Misafirlerim gelmiş, evim şenlenmiş.
Değil mi?
Aşk olsun ana. Bize misafir diyorsun.
Yavrum sana değil, sana değil. Sen hele bir geç.
De haydi çocuğu üşütmeyin, geçin içeri.
Kızım ver.
Ana, siz nereden çıktınız?
Kızım, torunumuz olmuş. Orada kalabilir miydim kızım?
Hoş geldiniz.
Allah uzun ömürlü eder inşallah. Maşallah.
Amca hoş geldin sen de.
Sağ olasın kızım.
Ağam buyurun oturun.
Buyur geç abay.
Sağ olasın Bedar Hanım.
Buyur ağam.
Ana, ben niye görmedim bunları daha önce?
Ha. Kızım onlar benim çeyizimden. Senelerdir sandıkta durup dururdu. Kısmet yarenimeymiş.
Allah Yaren'in değme keyfine. Kıskandım.
Feride, darısı senin de başına inşallah. Ayşe kızım, sen niye öyle suskun duruyorsun? Hele bir evlen, çeyizimden sana da bir şeyler bulurum ben. Oo, yerim ben seni, yerim.
Kime benziyor?
Sana benziyor, boncuk gözlü, bak.